Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte okumayı, yazmayı öğreneceğiz. Ama ben öğrendim, size de öğretmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bu A, I, L. A, I, L. İlke, Ali, İlla, Ela, L, İle, A, İle, Ela, La, Le.
İle.
Bu İle, A, İle, Ali, Ali. Bu A, İle, İle, Kelk, Soğan, Ek, İlke.
Kak.
Bu Ali, A, İle, İl, İle, Eli, Kelek, L, Al, Al. Bu Lale, Ali, Ela, Alile, Ale, İlke, Aile, İl, İla, İle, İ, K, K, yumurta, ekle.
Aile. İle.
Anne bir tane daha okuyabilir miyim? Çok sevdim. Arkadaşlar şimdi başka bir tane okuyoruz. Bu ırmak. Irmak. Tak. Tak. Irmak. Kolye. Kat.
Tak.
Tak mı? Irmak. Altın. Kolye. Ye. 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 Tak. Tak. Şimdi bu ırmak. Bir. Altın. Kolye. Tak. Anne işte böyle ya. Şimdi arkadaşlar ırmak. Ay gitti. Arkadaşlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Başka videom.